Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde patlıcanlı köfte yapacağım. Şimdi malzemeler. Burada bir çay kaşığı kimyonumuz var. Bir çay kaşığı e, şeyimiz var. Kekiğimiz var. Bir tatlı kaşığı pul biber var. Bir çay kaşığı e, karabiber var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. yüz gram kıymamız var. Bir baş soğanımız var rendelenmiş. Burada da bir tane yumurtamız var. Burada da beş tane patlıcanımız var. dört beş tane maydanoz, maydanozumuz var. Burada da dört tane domatesimiz var. Şimdi öncelikle kıymamızı hazırlayalım. O dinlenmede biz de diğerlerini doğrayalım. Ellerimi de önceden yıkanmışım. Şimdi malzemelerimizi boşaltıyorum. dört yemek kaşığı da şeyimiz var. Ee, galeta unumuz var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. E, tasımızın içine boşaltalım kıymamızı öncelikle. Şimdi bir baş soğanımızı ekleyelim. Şimdi kimyonumuzu katıyorum. Kekiğimizi de katıyorum. Hepsi birer çay kaşığı. Sadece pul biberi bir tatlı kaşığı. Bir çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Şimdi yumurtamızı da kırıyorum. Bir tane yumurta. Galeta unumuzu da koyuyorum. Ben bunların hepsini videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Şimdi maydanozumuzu da döküyorum. Doğranmış maydanoz, ince ince kıyılmış. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yoğurmaya başlayalım. İki diş sarımsağımızı unuttuk. Bak onu da koyak. İki diş de sarımsak koyuyorum. Baharatını herkes kendi damak zevkine göre hazırlayabilir. Ben böyle hazırladım. Siz de nasıl bilirseniz öyle hazırlayın. Şimdi bunu yoğuracağım. Kenara alacağım. Bu dinlensin. Ondan sonra patlıcanlarımızı doğrayacağım. Şimdi şöyle şeylerimizin saplarını alıyorum. Patlıcanların sapını. Şöyle hafif saplarını alıyorum. Şuralarını alıyorum.
Buraya da leğenimize su koydum. İçine de bir tatlı kaşığı e, tuz koydum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Patlıcanlarımızı alaca soyacağım. Şöyle alaca soyacağım. Bu kişi kör müdür ki? Şöyle alaca soyacağım. Şuraya koyuyorum. Şimdi sonuncusunu doğradım sevgili takipçilerim. Şöyle güzelce ne aparatımızla doğradım. beş tane patlıcanımız var. Şimdi bunları alalım şöyle. Ondan sonra doğramaya başlayalım. Şöyle ince ince doğruyorum. Dikine dikine sevgili takipçilerim. Şöyle. İnce ince doğrayacağım bunu sarmak için. Şimdi şöyle ince ince doğradım. Tuzlu suyun içine koyuyorum. Şöyle incecik incecik doğradım. Tuzlu suyumuzun içine koyuyorum. Şimdi diğerlerini doğrayacağım. Patlıcanlarımı doğradım şöyle ince ince sevgili takipçilerim. Şimdi bu tuzunu şeysi, karası çıkana kadar bekleyecek. Bu beklemede biz de köftemizi yapalım. Şimdi böyle yuvarlıyorum sevgili takipçilerim. Şöyle bastırıyorum. İsterseniz böyle roli yapın, isterseniz böyle bastırın. Ben böyle bastırıyorum. Şimdi köftelerini yaptım. Bu duracak. Ondan sonra şeylerimizi yıkayacağım, patlıcanlarımızı. Ondan sonra patlıcanların suyunu alacağım. Sonra ocağın başına geçeceğim. Ocağın başına geçerken görüşürüz. Çoktan siyah suyu çıktı baksana. Şöyle şimdi bu bezimizin üzerine alıyorum. Burada şeyi çıkacak. E, suyunu çekecek bu bez. Şöyle peçeteyle de üzerinden gene alırım. Şimdi bir peçeteyle üstünden sularını alıyorum şöyle. Şöyle suyunu alıyorum. Ki şeyde tavada kızartmada ses yapmasın.
Koyacağım. Bir bardak kadar yağ koyacağım. Fazla yağ koymayacağım. O kadar ki biber şeylerin, patlıcanların altını üstünü kızartmak için hafifçe, fazla da değil. Şimdi patlıcanlarımızı kuruttum. Ee, şimdi ocağımın altını yakacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, ocağımın altını yakalım. Yağımız ısındıktan sonra görüşürüz. Şimdi patlıcanlarımızı tavamızın içerisine koyuyorum. Yağımız da güzelce ısındı. Şöyle incecik incecik bak sallanıyor. Öyle ince doğradım ki sallanıyor. Şimdi hafif arkalı önlü çevirir, çeviririm bunu ben. Az, azıcık pişsin. Fazla yani şey olmayacak. Pişmeyecek. Böyle hafif hafif kızarttım. Fazla kızartmayacağım. Çünkü bu fırında pişecek. Fazla kızartmaya gerek yok. Arkalı önlü hafif haşlayacağım, çaracağım. Fazla yok. Şimdi şuradaki peçeteme koyuyorum. Gene yağını çeksin. Fazla yağlı olmasın. Şimdi bu biraz zahmetli oluyor ama ne yapalım? Biraz yağımız ısınsın. Fazla çabuk ısınmadı. Azıcık ısınsın, öyle koyalım. Çok zahmetli bu. Ama mecburiyetten yapıyoruz. Ne yapalım? Hem yeriz hem kanalımız boş kalmaz. Hem Ramazan'da yeriz hem sevurda yeriz. Bu üç kişiliktir yani. Bu şeyimiz. Patlıcanımız üç kişilik. Şimdi köfteleri şey köfte demişim. Patlıcanlarımızı kızarttım. Azıcık soğusun, sıcaktır. Ondan sonra sararken görüşürüz. Tahtamızı alıyorum. Azıcık soğusun. Biz de sararız. Şöyle tahtaya aldıktan sonra sararken görüşürüz. Şimdi şöyle sarıyorum. Şöyle oluyor sevgili takipçilerim. Şimdi e, borcamımızın üzerine diziyorum. Çok muhteşem oluyor. Çok. Çok güzel. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, saralım. Allah bereketini bol versin. Eziz gün mübarek günde. Herkes sarsın yesin. Şöyle. Şimdi bunu da sarıyorum, göstereyim bu kadar da. Ondan sonra diğerini de yaptıktan sonra görüşürüz. Şöyle oluyor bak, şöyle.
Şimdi yaptım, bitirdim. Şöyle çok muhteşem oldu. Ellerim yağlı kaldıramıyorum. Ee, şimdi domateslerimizi doğrayacağım. Süslerken görüşürüz. Dört tane domatesim. Ellerimi de üzerine koyacağım. Çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Ama ben buna yağ koymayacağım. Çünkü neden? Ee, şeyleri, yağları zaten patlıcan hep içtiği için yağ koymayacağım. dört beş tane biberim var. Yeşil biber. Bunları da doğruyorum. Şöyle orta orta açıyorum. Zaten pişti mi küçülüyor. Siz kendiniz yani nasıl süslerseniz süsleyin. Ben böyle doğruyorum. İçlerinin şeyin tohumunu da aldım. Doğrar, doğradıktan sonra görüşürüz. Biberlerimi doğradım. Şimdi domateslerimizi doğruyorum. Şöyle domatesimizi şöyle e, orta orta keseceğim. Fazla ufaltmayacağım, pişti mi küçülüyorlar. Kalan köftelerimi de üzerine koyuyorum. Şöyle orada burada koyuyorum. Şöyle. Şimdi domateslerimizi düzüyorum, süslüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle aralarına, boşluk aralarına domateslerimizi süslüyorum. Onun arasına da biberleri koyacağım. Şöyle süslüyorum. Şimdi biberlerinin aralarına biberler koyuyorum, süslüyorum. Şöyle güzel biberlerimizi koyuyorum. Ben inceydi, bunları biraz uzun uzun kestim. Siz nasıl bulursanız öbür biberden olursa orta ortada kesebilirsiniz. Ben inceydi, orta orta kestim, koyuyorum. Şimdi sosunu yapıyorum. Bir yemek kaşığı salçamız var. Kaşığı ne yaptım? Bir yemek kaşığı salçamız var. Bir yemek kaşığı da biber koyacağım, toz biber. Bir bardak da sıcak suyumuz var. Ben tuz katmayacağım çünkü salçamızın tuzu bize yeter. Siz katarsanız bir e, tatlı kaşığından tuz katabilirsiniz. Şimdi azıcık bir bardak da suyumuz var. Azıcık suyumu dökeyim, salçayı ezeyim, ondan sonra diğer suyumu dökerim.
Yarım bardak daha ekleyelim. Oldu bir buçuk bardak su. Zaten domatesin suyu yeterlidir. Ben yağ koymayacağım. Çünkü neden? Ee, şeyimizi hep yağ çekti. Ee, ne doğru adını da unuttum ya. Sosumuzun içine yağ koymayacağım. Patlıcanın içine zaten patlıcanı ben şeyde kızarttığım için yağın ben koymayacağım. Tuz da koymayacağım. Siz kendiniz kendinize göre ayarlarsınız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sosumuzu da verelim. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. E, piştikten sonra görüşürüz. Köfteli patlıcan sarmamız çok güzel oldu. Çok da muhteşem oldu. Çok da vallahi çok güzel oldu baksana. Çok çok muhteşem, muhteşem, muhteşem. Sarmalı patlıcan köftemiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriyenin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı